Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Türkiye'de ilk kez yine sizlere haber yaptık. Web sitemiz memurlarhaber.com'da, Instagram'da da story attık. Hemen kaçırmadınız. YouTube kanalımıza da an itibariyle videosunu yapıyoruz. Yaklaşık bir saat gecikmeyle arkadaşlar. Geçici işçi arkadaşlara bildiğiniz gibi Orman Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, şeker fabrikaları gibi kurumlarda geçici işçi arkadaşlar 11 ay 29 gün kadro almıştı. Ve Orman Bakanlığı'nda da yaklaşık 11 bin küsür işçi arkadaşlar direkt sürekli iş kadrolarına şu an itibariyle geçiriliyor arkadaşlar. Ve diğer kurumlarda MEB ve şeker fabrikalarında ise sürekli iş kadrolarına açık olmadığı için geçiş yok ama Orman Bakanlığı'nda var an itibariyle, bilginiz olsun, bu bilgiyi de verelim. Diğer Milli Eğitim Bakanlığı ve şeker fabrikalarında sürekli iş kadrolarına geçiş olursa ve kadrolar açılırsa size videolaştıracağız ve haber yapacağız. Videonun altında bulunan Instagram sayfasını tıklayın, takip edin, hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız. 11 ay 29 gün MEB, OGM, şeker fabrikaları 696 KYK kamu işlerine hayırlı olsun arkadaşlar. Yazı geldi an itibariyle. SGK 11 ay 29 gün SSK prim ödemesi için resmi yazıyı yazdı. Ayrıca her geçici işçi 1 Temmuz günü için bir günlüğüne GSS primine devlet ödemesi gerektiği yazmakta arkadaşlar. Yani geçici işler 1 Temmuz gününde bir günlüğüne iş giriş çıkış işlemleri SSK tarafından otomatik olarak yapılacak. Çünkü 11 ay 29 gün olarak kadrolar verilmişti bildiğiniz gibi. Yine Türkiye'de ilk kez memurlarhaber.com olarak sizlere duyurduk bu haberi yaklaşık 20 sularında. Dağıtım yerlerine 12 Mayıs 2023 bugün bu geldi bu yazı. 696 KYK kapsamında çalışan geçişlerin çalışma süreleri. Dağıtım yerlerine A, B, C, D kanunları arkadaşlar bunlar yayınlanmıştı bildiğiniz gibi. Bakanlığımız Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda 690 sayılı KHK'nın 127. maddesiyle ilgili CD kayıtlı 375 sayılı KHK'ya eklenen geçici 23. maddesi uyarınca 2 Nisan 2018 tarihinde itibaren kadroya geçilen geçişlerin vize işlemleri her 10 ay üzerinden yapılmaktaydı. Ancak ilgili B'de kayıtlı kanunun 13. maddesinde 4-4-2007 tarihli ve 5620 sayılı kamuda geçici işçi pozisyonları çalışılan işçi kadrolarına veya sözleşmeli personel statüsüne geçirmeleri, geçici işçi çalışılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun 3. maddesinin 1. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiş ve geçici 1. maddesinin 3. fıkrasında yürürlükten kaldırılmıştır. İkinci fıkranın A ve B bentleri kapsamında vize edilen geçici işçi pozisyonlarda çalışanların çalışma süreleri aynı vize dönemi 11 ay 29 güne uzatılabilir. Bu sürenin belirlenmesini idare kurum ve kuruluşlara bağlı ve ilgili olduğu bakanlık yetkilidir şeklinde 5620 sayılı kanunun 3. maddesinin 3. fıkrasında değişiklik yapılmış idi hatırlarsınız. Bu itibarla Bakanlığımız Merkez Taşra Teşkilatı'nda 690 sayılı KHK ile kadroya geçici işlerin çalışma süreleri ilgili CD kayıtlı makam onayı doğrultusunda 300 gün olarak vizelenerek müdürlüğümüze iletilen vize listesinde çalışma süreleri 11 ay 29 gün olarak güncellenmiştir.
Bundan böyle geçici işçi kadrosunda işçilerin iş sözleşmeleri Temmuz ayında bir gün askıya alınacaktır. Askı uygulaması işlemlerinde SGK İl Müdürlüklerinin ilgili birim ve koordineli bir biçimde hareket edilecektir. İş sözleşmeleri askıya alındığı bir günlük süre içerisinde tahakkuk işlemleri MEB İşçi Ücret Bordro modülüne eklenmiştir. Bu dönem ücret, sosyal yardımlar, kıdem tazminatı, ilave hediye ve ikramiye gibi hiçbir ödeme yapılmayacak. Bu süre kıdem tazminatının esas süreden de sayılmayacaktır. Ancak 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 88. maddesinin 4. paragrafına bulunan kamu idaresine ait iş yerlerinde çalıştırılan sigortaların iş sözleşmelerinin askıya kaldığı aylara ait genel sağlık sigortası primi 82. maddeye göre belirlenen primi esas günlük kazancın alt sınırının 30 günlük tutarı üzerinden ilgili kamu idarence ödenir hükmünden dolayı her bir işçi için SGK'ya askıya alındığı gün için asgari ücretin %12'si oranında genel sağlık sigortası GSS primi ödenmesi gerekmektedir. GSS primlerinin beyan ve ödenmesinde e-bildirge sisteminde 41 nolu belge türü kullanılacaktır. Yapılacak işlemleri herhangi bir cezai duruma düşülmemesi bakımından askıya alma işlemleri ve GSS uygulamalarında SGK birimleriyle koordineli bir şekilde sürecin yürütülmesi uygun görülmektedir. Bilgileriniz ve gereğini arz ve rica ederim. Levent Özil, Bakan adına Destek Hizmetleri Genel Müdürü arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Umarız geçici işçi arkadaşlar bir an önce kadrolarını alırlar. Orman Bakanlığı dediğimiz gibi 11 bin küsür geçici işçi şu an itibariyle sürekli iş kadrolarına başvurular alınıyor. Umarız Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve şeker fabrikalarında da geçici işçi arkadaşlar sürekli işçi kadrolarına geçilir deyip videoyu burada bitireceğim. Şimdi hepinizi videonun altında bulunan Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi kamu işçi haber Instagram sayfası videonun altında sizleri bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 10 ay maaş alıyordunuz, 2 ay alamıyordunuz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar çok sıkıntıları vardı Temmuz ve Ağustos aylarında. Geçici işçi arkadaşlar Orman Bakanlığı'nda da aynı şekilde, şeker fabrikalarında aynı şekilde maaş alamıyorlardı. Maaşsız kalıyorlardı. Şimdi en azından SSK'nız yatacak arkadaşlar. Maaş alacaksınız. Sadece bir günlük bir sıkıntı var. Bu da hallolacak inşallah. Sizler adına videolar üretmeye, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. 4 yıldan beri devam ettik ve devam etmeye de devam edeceğiz. Şimdi hepinizi Instagram sayfamıza tıklayıp takip etmeye davet ediyorum arkadaşlar. Birlikte başaracağız. Bu sloganımızı unutmayın. 11 ay 29 gün aldık. Şimdi bir günü de alacağız ve sürekli iş kadrolarına geçeceksiniz arkadaşlar. Bize güvenin. Instagram sayfamıza tıklayın, takip edin.